Bugün sizlerle beraber Crossfire oynayacağız arkadaşlar. Daha fazlası için like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video 10 like bekliyorum. Artık yani geri döndüm görmüş olduğunuz gibi ama yeni kanalla, o diğer kanalı rap kanalım olarak yaptım. Bu kanalda oyun videolar gelecek, söz veriyorum. Bu Crossfire için oynuyoruz arkadaşlar. Neden yani İngilizce değil? Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Crossfire Legends oyunu yani İngilizcesi Play Store'dan kaldırıldı ve ben de mecburen Crossfire sevdiğim için, oynamak istediğim için Çin yüklemek zorunda kaldım yani. Zaten de kötü değil abi, VIP falan hediye ediyor. Sol altta da ismim yazıyor, isterseniz arkadaşlık atabilirsiniz. 3-4 günde başladım, 43 levelim, çok güzel bir şey bence arkadaşlar. Çok iyi videolar gelecek arkadaşlar, söz veriyorum. Sulduz ile Free Fire, Crossfire videolar da gelecek. Söz yani, Ali ile de gelecek. Neyse arkadaşlar, ben isterseniz takım ölüm maçına geçelim, bir oynatalım ve video sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, canlarım, devam ediyoruz. Telefon kasarsa özür dilerim ve kötü oynarsam çok çok özür dilerim. Lütfen küfürlü yorumlar yazmayınız lütfen. Bakın yani böyle bir şey olamaz ya. Şerefsizler. Alın lan. Abi çok güzel vurdum da. Abi bizimkiler mal ya. Oğlum oynasanıza. Neyse ben de diğer taraftan geçelim arkadaşlar. Kötü oynarsam özür dilerim yani. Ben kendime hiçbir zaman pro demiyorum hiçbir oyunda. Çünkü arkadaşlar yani anlamı yok ya ego kasmanın. Ego hiçbir zaman kasmayın arkadaşlar. İyi bir şey değil bence. Yani siz kendiniz biliyorsunuz zaten de. Ben niye size anlatıyorsam. Çok kötü oynarsam da özür dilerim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 43 levelim. Oha. Birisi öldü bombama. Görmüş olduğunuz gibi güzel VIP silahlar var. Crossfire için güzelmiş cidden. Bu ne lan? Oğlum bu ne? La bu ne la? <laughs> Bunu görmüştüm de bilgisayarda, o da kediydi sanırım. Ama o kadar da sevmedim de ama çok komikmiş cidden. O neydi la? Çok güzel arkadaşlar. Odaklanıyorum ara sıra, konuşamıyorum. Sulduz ile efsane Free Fire videolar gelecek arkadaşlar. İnşallah. Of, çok güzel vurdum. Vurmak istedim de olmadı lan. Neyse, bu arada sesim değişik gelirse özür dilerim. Sabah yani şu an yeni uyandım arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Çok iyi, çok çok iyi. Orada adam var büyük ihtimal. Var da gitti lan. Bir bununla vurmak istiyorum abiciğim. Ölmüştüm lan az kalsın.
Of, vurduk da öldüm lan. Odaklandım lan, konuşamıyorum, neyse. Zaten biz eğlencesine oynuyoruz bütün oyunları, biliyorsunuz siz zaten. Yani odaklanmaya gerek yok. Gerek var da turnuva falan değil arkadaşlar, eğlencesine. Bak kill çalma kardeş. Lan al işte ya. Ya abi salak takım arkadaşları geliyor arasına ama kazanıyoruz şu an. Sinirlenmeye gerek yok. Güzel güzel, tahta arkası. Duvar arkası aslında da. Oy, çok çok iyi. Şu oyun sesi inşallah çok gelmiyordur. Az önce yine çektim arkadaşlar. Oyun sesi o kadar çok gelmiş ki ben yeniden çekmek zorunda kaldım. Çok kötüydü ya. Çok kötü oldum cidden ama hiçbir zaman bir iş yaparken pes etmeyin arkadaşlar. Her zaman da sonunu düşünerek yapın. Ve son kill'i de aldık sanırım, aynen. Gel lan, gel buraya Chris. Aynen, güzel. Kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Gönül ister ki 10 dakikalık video yapayım, sizlere sunayım ama bu ilk video olduğu için arkadaşlar biraz yani sabredin, çok güzel videolar gelecek inşallah. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah da ben istediğim yere gelirim inşallah. Bu sizler de istediğiniz bir meslekte çalışırsınız, işlersiniz, bilmiyorum yani gelecekte. 13'e 8 gitmişiz sanırım, aynen. Kötü değil, iyi arkadaşlar yine de. O bu arada 44 level lan, güzel güzel. Videoda level atlamak çok çok iyi bir şey arkadaşlar. Çok efsane oldu be. Tamam kızım, gitsene oğlum ya. Çok güzel arkadaşlar. Videoda level atlamak yani içimi açtı. Sonra alırız hediyeleri. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Crossfire videolar için like atmayı unutmayın. Arkadaşlık atın isterseniz oynayabiliriz, fark etmez. Soluz ile Free Fire, Crossfire, Brawl Stars videolar gelecek ve şeyle de gelecek. Neydi onun adı? Ali ile de. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Cansınız. Bay bay.